Ha, buz gibi vallahi, afiyet. Tepsiden yiyemedi. Hı. Hı, afiyet olsun. O da annesini emme derdinde. Ye. Sakın bana susayım deme. Yerdekileri ye. Biraz da buraya gidelim. Komşu da bakıyor. Ne yapıyor bu kadın elinde <laughs> telefonla? Allah'ım. Korkma korkma, gel. Gel, mama vereceğim. Korkma. Koyunlar çok korkak. Al. Bu saksılara çiçek ekimi de çok güzel oluyor. Gel. Sen mi istiyorsun? Al. Hı. Hadi ye bakalım. Boynuzları yakılmış olsun. Hı. Al bakalım. Al. Yaz yemekleri. Acılı ezme. Tam tadında. Bana acısı biraz fazla geldi. Ama olması gerektiği gibi. Kavun papaya gibi. Tabii lezzetlerin uyumlu olması da önemli. Karpuz, kavunun yanında en güzel ne gider? Peynir gider. Biraz daha karbonhidrat eklemek istersek güzel bir börek. İşte akşam yemeği hazır. Serin ve sulu ve bunların hiçbiri ziyan olmayacak. Biraz sonra keçilere soğuk bir ödül maması olacak. Çok seviyorlar kabuğu. Biraz da üzerine tuz ekliyorum. Bayılıyorlar. Eminim ki sağlıklarına da iyi geliyordur.
Böyle soğuk soğuk karpuzumuzu yedik. Şöyle beyaz kısmından da olabildiğince kaşığımızla aldık. Faydalıymış çünkü. Diyorlar ki işte ilaçlı olabilir, nitrit vardır. Suya atın falan. Valla hangi birine bakacağız artık. Ekmekte bromür, karpuzda nitrat. İşlenmiş ürünler öyle. Yani şaştık kaldık, ne diyelim. Yani Allah'a emanet yaşıyoruz. Böyle de yaşanmaz ki. O ilaçlı mı? Bu zararlı mı? O şöyle mi? O böyle mi? Hani insan beslenmeden ölmeyecek, paranoyadan ölecek yani. Böyle bunun suyunu da içersin. O yüzden en iyisi. Herkes bir şeyleri söylüyor. Kaygı seviyesi yükseliyor ama çaresini söylemiyor. Bunun çaresi daha az beton, daha fazla tarımsal alan ve kendi ürünümüzü kendimiz yetiştirmemiz ve gönüllü çiftçilik sistemi, çetelerin, korkuların, hegemonyaların olmadığı gönüllülük sistemi, kölelik sistemi değil. Birilerini aşağı çekelim, onları etiketleyelim, onlar bizim için çalışsın, biz onları yönlendirelim. Biz kalburüstü takımız dediğimizde işte ülke böyle çıkmaza giriyor. O sebeple hepimiz birlikte üretime katılacağız. Genciyle, yaşlısıyla, çoluğuyla, çocuğuyla. Çalışana su taşımak da gönüllü çiftçiliktir. Ağacı dikmek ve meyveyi toplamak da. Ve şimdi kabuklarımız koyunlara.
Gel. Gel. Hadi mama. Mama nerede? Gel. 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 Kızım.
Çuvalımızı yıkadım. Toprak getirmiştik seradan. Bir güzel temizlendi. Çiçekler de tohuma durdular. Tohum yapması çok önemli. Çünkü rüzgarla, kuşlarla, canlılarla bir yerden bir yere taşınıyorlar. Görüldüğü gibi bolca kelebek var. Ve karpuzlarımız. Ağaçlar, ıhlamur, muz. Gel.
Hadi ye. Yiyecek mi? Her yere büyüklü küçüklü su bırakıyoruz. Çünkü kirpi de geliyor. Yılan da geliyor. O da faydalı. Evladım ayağıma girme. Heh. Kuş da geliyor, kelebek de geliyor. Hepsinin suya ihtiyacı var. Susuyorlar. Klimamızın suyu çiçeklerimizi besledi, güzelleştirdi. Diğer taraftaki fasulyelerimiz bayağı boy attı. Bir iki tane fasulye döktü. Sonra hastalık buldu. Buradakiler biraz daha iyi. Ve geç kaldılar tabii ki meyve dökümü için. Halen çiçekteler. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Komşumuz bahçesini zenginleştirmiş. Ne güzel olmuş. Çok güzel. Bu da böyle dev gibi bir zeytin ağacı. Ana aşkım.
Yok burada Taner yani. Tabii. Allah Allah. Sen bildiğin için mi acaba ya? Ya da kimse bilmesin diye mi Taner? <laughs> Buradan gideceğim. Köyüne sana şey gördüm zaten. Arabayı gördüm zaten.
Ara sokaktalar.
Arabayı gördüm. Tamam kardeşim, teşekkür ederim. Görüşürüz. Eyvallah. Bak burasıymış.
Ev gibi. İş yeri gibi değil de.
Acaba neresi? Burası gıdacı.
Ne güzel zeytin ağacı var.
Burası.
Müstakil evde yaşam. Şimdi kedim görse 2 saniyede avlar. O avlamasın diye bir de örümceği koruyorum. Ve direkt evin içine bakıyor. Yani direkt eve dalmaya odaklı.